1 Ocak 2026 Perşembe günü Cem ibadetimizin ertesinde Bahçelievler Cemevi'nden, ibadethanemizden sesleniyoruz. Bahçelievler Cemevi'nde inancını yaşayan, bu yolu süren canlarımızla bu açıklamayı yapmak zorunda kaldığımız için gönül telimizin kırık olduğunu üzülerek ifade etmek isterim. Ben Ufuk Emre Bektaş, Bahçelievler Cemevi Başkanı, Bahçelievler Hacı Bektaş Veli Derneği Başkanı ve Türkiye Alevi Federasyonu Genel Sekreteri olarak görev yapmaktayım. Gerek yönetici olarak, gerekse Baba Mansur Ocağı'na mensup bir yol hizmetkarı olarak Alevi toplumunun inançsal, kültürel ve sosyal çalışmalarına katkı sunmaya, aynı zamanda Alevi hak mücadelesine demokratik alanda destek vermek için çabalıyorum. 2024 yılının Şubat ayında Bahçelievler Belediyesi ile birlikte temelini atarak 160 metrekarelik geçici binasını tamamlamış olduğumuz Bahçelievler Cemevi'nde 2025 Şubat ayından bu yana faaliyetlerimiz yürümektedir. Alevi Kızılbaş toplumunun bir yıldır bölgedeki inançsal ve kültürel ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar gerçekleştirmektedir. Bahçelievler Belediyesi ile birlikte projelendirdiğimiz kapsamlı bir cemevi çalışmamız var ve bu cemevinin tamamlanması için de gerekli çalışmalara devam etmekteyiz. İlçemizde 100 binin üzerinde Alevi olduğunu düşünecek olursak sadece bir cemevi olan bu ilçede ikinci cemevine olan ihtiyacı daha rahat kavrayabiliriz. Geçici binanın açılışında yaptığımız gibi bugün de aynı şeyi ifade ediyoruz. Bu cemevi Alevilere bir lütuf değil, hak teslimidir. Hakkımız olanı almak üzere hayata geçirdiğimiz bir projedir. İhtiyaç dahilinde talep edilmiştir ve Aleviler vergisini ödediği kamu kurumlarından inancını yaşayabildiği, cenazelerini kaldırabildiği, eğitimlerini yapabildiği mekanları talep etme konusunda hak sahibidir. Gelin görün ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bahçelievler'deki temsilcileri ilk günden bu yana cemevimizi ve Alevi toplumunu Bahçelievler Belediye Başkanı Hakan Bahadır'ın seçim kazanmasına sebep göstermiş ve 2 yıldır cemevini de buraya gelip cem ibadetini yapan insanları da kendilerine seçim kaybettiren etken olarak lanse etmişlerdir. Özetle cemevimizi ve toplumumuzu seçimdeki başarısızlığın üzerine örtecek bir aparat olarak göstermeye çalışmışlardır. Bugüne kadar duymamaya çalışsak da, sabretmeye özen göstersek de artık sabredecek bir durum söz konusu değildir. CHP Bahçelievler İlçe Başkanı Danış Akpolat 28 Aralık Pazar günü yapmış olduğu bir toplantıda yüzlerce kişinin şahitliğinde Bahçelievler Cemevi için korsan cemevi söyleminde bulunmuştur. Mensubu olmadığı Alevi inancının ibadethanesine dil uzatmıştır. Bahçelievler'de yaklaşık 70 cami ve mescit vardır. Herhangi biri hakkında korsan söyleminde bulunduğuna bugüne kadar şahitlik etmedik.
Siyasetine cemevimizi ve Alevi toplumunu alet edenler ne cemevine, ne camiye, ne kiliseye, ne de başka bir inancın mabedine bu söylemleri yöneltme hakkına da haddine de sahip değildir. Haddinizi de sınırınızı da bileceksiniz. Madem ki burası korsan cemevi, o halde neden bulunduğumuz arazinin imar plan değişikliği yapılırken CHP'nin meclis üyeleri buranın cemevi olarak değiştirilmesine evet oyu verdi? Çoğunlukta bulunduğunuz Bahçelievler Belediye Meclisi'nde de, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de, İmar Komisyonu'nda da evet oyu vermenize rağmen neden bu cemevinin korsan olduğuna yönelik hakaretlerde bulunuyorsunuz? Söyleminizle verdiğiniz oy arasındaki çelişkiyi bu topluma açıklamak zorundasınız. CHP Bahçelievler İlçe Başkanı Danış Akpolat'ın ibadethanemize korsan cemevi söylemini en sert biçimde kınıyoruz. Bir siyasi parti ilçe başkanına, hele ki seçmen kitlesinin büyük çoğunluğu Alevi olan bir partinin ilçe başkanına bu söylemleri yakıştırmıyoruz. Mensup olmadığı bir inancın mabedine korsan cemevi demek ne insani bir yaklaşımdır ne de kendisinin hukukçu kimliğiyle bağdaşan bir tutumdur. Aleviler cemevlerinin ibadethane statüsü kazanması, dergahlarının Alevilere iade edilmesi ve imar sorunlarından dolayı cemevlerinin tapularını alamamasından kaynaklı uzun yıllardır mücadele vermektedir. Korsan derken bunu mu ima etmektesiniz? Partinizin programında cemevleri ile ilgili vaatleri inkar edecek bu motivasyonu nereden alıyorsunuz? İbadethanemizi arka bahçeniz yapamadığınız ve seçimi kaybetmenize gerekçe gösterdiğiniz için mi bu kadar hırslı ve kinlisiniz? CHP Bahçelievler İlçe Başkanı Danış Akpolat'ı Alevilerden özür dilemeye ve rızalaşmaya davet ediyoruz. Hatasından döndüğü takdirde kapımız da gönlümüz de herkese açıktır. Keza Alevilik rızalık makamı üzerine kurulmuş bir inançtır. Aksi takdirde başta bu ilçede sokak sokak, karış karış, meydan meydan bu hadsizliği anlatmaya başlayacağız. Standlar kuracağız, pankartlar asacağız, mahalle mahalle toplantılar yapacağız. Medyada görünür olmasını sağlayacağız. Bileşeni olduğumuz Türkiye Alevi Federasyonu'nun tüm gücüyle erişebildiğimiz her alanda karşısında konumlanacağız. Sizi Türkiye'nin en ünlü ilçe başkanı yapacak kudrete sahibiz. Sokağa çıkamayacak hale gelirsiniz. Oyunu aldığınız Alevi toplumunun ibadethanesine korsan cemevi denmiş olmasının bedelini bu toplum size ödetecektir. Alevilerin hoşgörüsünü, insan sevgisini bir yanağımıza tokat atıldığında diğer yanağımızı çeviririz diye algıladıysanız çok yanılmışsınız. Korsan diye nitelendirdiğiniz ibadethanemizden son kez sesleniyoruz. Bahçelievler Cemevi nezdinde tüm Alevi toplumundan özür dileyin. Dileyin ki Alevilerin ne kadar geniş bir yüreği olduğuna bir kez daha şahitlik edin.
Değerli kamuoyu, kıymetli canlar, 5 Ocak Pazartesi günü yapılacak olan Bahçelievler Belediye Meclisi toplantısını geniş bir katılımla belediye meclis salonunda yerinde takip edeceğiz. O tarihe kadar samimi bir özür ve rızalaşmayla bu hatanın telafi edilmesini temenni ediyoruz. Cümlenizi Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin hoşgörüsü, Pir Sultan Abdal'ın direnciyle selamlarız. Aşk olsun.